Arkadaşlar merhaba. Ee, bahçemizdeki, tarlamızdaki ağaçları budayıp sonra dalları bu şekilde korsak altına köstebek de girer, yılan da girer, fare de girer, akrep de girer. Bütün her türlü e, bu tür ortamı seven canlılar girer. Bu yüzden bu kesmiş olduğumuz, budamış olduğumuz ağaçları bu şekilde bırakmıyoruz. Çok basit, çok kolay bir pratik yöntem var. Şimdi onu göstereceğim size. Bir kısmını bu şekilde yaptık. Gördüğünüz gibi bir ufak bir sehpa üzerine o dalları dizdik. Bu şekilde olduğu zaman bunun altına hiçbir hayvan girip yuva da yapmaz, barınmaz da, durmaz da. Bahçenizde kesmiş olup bir yere yığmış olduğunuz dalları bu şekilde biriktirirseniz daha sağlıklı olur. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim.